Başlatayım. Evet, şu soruyu bir tekrar baştan demeyeyim de F1 ile F2'nin büyüklükleriyle başlayayım. Yönler bu şekildeydi. F1'in büyüklüğü eledik bunları. K'yı, 2'yi, L'yi, D'yi eledik. I kare bölü D şeklinde yapmaya çalıştık. Dedi ki F1 dediğimiz I kare bölü D kadar, F2 dediğimizde I kare bölü 2D kadar. Arasındaki fark da ne olacaktır? I kare bölü 2D oluyor. Geri kalanları yazalım mesela yerine. K'yı eledik. K'yı da yazalım. L'yi de yazalım falan. Böyle kalsın hatta. Ama bak 2'yi yazmadık. 2'yi de yazarsak çarpı 2 dersek buradan K I kare bölü D olacaktır cevabımız. İster misiniz tekrar baştan çözmeyi yoksa sadece işlemi şu anda yaptım. Mantığını önceki derste anlatmıştım. Diğer soruya geçelim mi?
Bence geçebiliriz hocam.
Tamam. O zaman geçiyorum diğer soruya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. <clears throat> Kuvvetlerin oranı nedir diye sormuş. Yapayım mı arkadaşlar?
Bu biraz uzun sürüyor hocam.
Hayır.
Siz yapsanız uzun sürmüyor mu?
Uzun, uzun sürmeyecek. Şimdi bak. Formülümüz F eşittir K çarpı 2 çarpı I1 çarpı I2 çarpı L bölü D. Şimdi sadeleştiriyoruz. K'yı ele, 2'yi ele. Ondan sonracığıma I1'ler bak I, I, I. Akımlar da aynı. İ'leri de ele. Sonsuz uzunluk mu demişti? Eşit boylu uzunluk demişti. L'yi de ele, D'yi de ele. F'ler birbirine eşit. Şimdi burada önemli olan yönlerine bakmak.
Hmm.
Yönlerine bakmak. Hatırlar mısınız? Şunu söyledim size. Aynı hatırlar mısınız sorusu saçma olur. Hatırlamanız lazım. Aynı yönlü birbirini iter mi çeker mi?
Çeker.
Çeker.
Güzel. Mesela K, K ile şu birbirini çekerler. Bu tarafa doğru bir F kuvveti oluştu. Peki I akımlı tel L'yi ne yapacaktır?
İter.
İtecek.
İtecektir. Çok güzel. Bu tarafa doğru da F oldu. Şimdi K L'yi ne yapar peki?
İter o da.
İter.
Güzel. Bu da bu tarafa doğru itti. Bu da diğer tarafa doğru itti. Bitti bu kadar. Hepsi büyüklükleri F. Şimdi bileşkesini alacağız. Şurası eşkenar 60, burası 120. F F bileşkesi bu tarafa doğru F kadar oldu. Şurası da 60 derece. F F 60'ta da F kök 3 kadardı. Bu durumda K bölü L 1 bölü kök 3 oldu. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Güzel. <clears throat> Şimdi şuraya bakalım. Kütleleri, yük miktarları eşit tanecikler düzgün B manyetik alanında V1 V2 hızlarıyla şekildeki yörüngeyi çizdiğine göre V1 bölü V2 oranı nedir diye sormuş. Haydi bakalım. Formülü bir hatırlatın bakayım. R eşittir
Mavi küba.
mavi küba. Güzel. Mavi küba. Aynı olanları eliyorum. Şimdi kütleler eşit, yük miktarları eşit, manyetik alan eşit. Ondan sonra hızlar <laughs> bilmiyorum.
Eşit. Hı hı.
R'ler farklı. O zaman R'ler hızlarla doğru orantılı. Bak R'sine R, buna V dersem burası da 2R.
Hı hı.
O zaman burasına da 2V derim. Cevabım da 1 bölü 2 oldu. Bak bilince ne kadar kolay. Yoksa uzatırsın, boş bırakırsın. Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam. Devam, devam, devam. Evet, şu soru. Ne demiş burada? Yer çekimsiz, sürtünmesiz ortamda yüklü tanecik sapmadığına göre V hızı nedir? <clears throat> V hızı nedir? Hadi bakalım. Birbirini dengeleyen ne olur? Bir manyetik kuvvet var.
Bir de elektriksel kuvvet.
Heh, çok güzel. Ve bunlar da birbirine eşittir.
V bölü D çarpı Q eşitlik yapacağız.
V, QV bölü D mi?
Hı hı.
<clears throat>
Buradan gelmez mi?
He, şey ben sonucu söyledin sandım. Pardon. Yani
Ha yok yok.
evet buradan gelecek.
Sapmadığına göre yani dengede diye şey yaptım.
Yani şöyle elektriksel kuvvet eşittir manyetik kuvvet.
Manyetik kuvvet.
Aynen elektriksel kuvvet dediğimiz Q çarpı E'ydi. Hatta bunu V bölü D eşittir manyetik kuvvet de Q çarpı V çarpı B idi.
Hı hı.
Q'lar gitti.
Hı hı.
V hızını sormuş. O zaman V hızı potansiyel fark bölü B çarpı D kadar oldu.
Hocam az önce ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptım?
Burada eşitlerken bu potansiyelle diğer hızı aynı V yazınca yanlışlıkla sadeleştirdim. Sonra dedim ki hızı nasıl bulacağım?
<laughs> Hiçbir şey kalmadı. <laughs> Ya,
Evet diyorum ki hızı buradan nasıl bulacağım?
Hocam
evet.
ben bu hatayı fizik sınavında da yapmıştım.
Yapma be arkadaş. Ben hep söylüyorum. Hani size söylememiş olabilirim ama V'leri tanıtıyorum. Bu hız demektir. Bu potansiyel fark demektir. Bu hacim demektir. Bak bunları söyledim ben. Size söyledim mi bilmiyorum ya. Söyledim de.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
He,
<laughs> Bu kaçıncı sınıf konusu?
bu 11. sınıf.
Bu benim aldığım notlarda yok, o yüzden sordum. Dedim bir teyit edeyim.
Yani bu soru çok orijinal bir soru şu anda. Hem elektriksel
Bu formül de genel olarak yoktu.
he, hangisi QVB mi?
Hı hı.
Kız vardır, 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 vardır.
Belki gelmemişiz dedim ya.
Tabii ki. Yoksa var bu temel bir formül.
Tamam o zaman.
Şimdi yönünü de verelim. Hani biz ezbere gittik. Hani yönlerini demedik, sadece yorum yaptık. Bunlar birbirine eşittir. Ama yönler de bizim için önemli. Bakalım elektriksel kuvvetin yönünü de bulalım. Manyetik kuvvetin yönünü de bulalım. İlk önce bak şurası eksi levha. Eksi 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 eksi. Şurası artı levha. Şöyle. Eksi artıyı yukarı doğru çeker. Bu elektriksel kuvvettir. Yer çekimsiz ortam dediği için bunu dengeleyen ağırlığı değildir. Zaten yatay dememiş, tamam. Ağırlık değil. Bakalım manyetik kuvvetin yönü baş parmak hızı gösteriyor. Dört parmak manyetik alanı dışarı doğru, aşağı doğru da manyetik kuvvet olmuş oldu. F manyetik. Sonra formüllerimizi yerine yazdık. Burada hızımız potansiyel fark bölü manyetik alan şiddeti çarpı arasındaki uzaklık oldu.
Evet. Son sorumuz. Hangileri büyüklükleri birbirine eşittir diye sormuş. Hadi bakalım. <clears throat>
Hocam momentum derken çizgisel mi?
Çizsel momentum.
Tamam.
Hı hı. K noktasında proton, L noktasında elektron. Kimin kütlesi daha fazladır? Proton mu, elektron mu?
Proton.
M proton büyüktür M elektron. Peki
Hocam ben yalnız bir diyorum.
yalnız bir. Bakalım bir cevabını da kontrol et.
Hocam lafınızı kestim.
Yok yok. Şeylere bir şeyde bakalım. Momentum neydi? Bunu çıkartmıştık.
MV.
R eşittir mavi küba demiştik.
Hı hı.
Mavi küba. MV'yi çekersek P eşittir Q, B, R. Q'lar aynı.
Büyüklükçe eşit.
B'ler aynı. R'ler aynı. Momentumların büyüklüğü birbirine eşit olmuş oldu. Sonra hızları hakkında ne deriz? Kimin hızı daha fazla olur?
Elektronu.
Elektronu.
Elektronun hızı ve elektron büyüktür ve proton çünkü kütleyle ters orantılı elendi. Periyodunu da şöyle yapabilir miyiz? 2 pi r bölü t. 2 pi r'ler eşit, bu V'yi veriyor. V ile ters orantılıdır. O zaman T proton büyüktür T elektron. O zaman bu da elendi.
Hı hı.
Manyetik kuvvet Q V B'ydi. Q, V, B. Q'lar aynı. V'ler farklı. B'ler aynı. O zaman yalnız bir olmuş oldu. Var mı sormak istediğiniz bir şey bu soruyla alakalı?
Gençlik Spor.
Yok hocam.
Güzel bir soruydu. Şuna bir yıldız atalım. Çünkü birçok şeyi sordu. Hani formülü anlatırken size dedim ki bunu kullanabileceğiniz bir tane soru yapacağım. Soru eklemiştim. İşte bu soru da o soru. Gelir mi? Neden gelmesin? Neden gelmesin? Hali hazırda bu kadar soru elenmişken elenenlerin yerine bu tarz soruyu neden eklemesin? <clears throat> Evet gençlik, şöyle paylaşımı kapatıyorum. Kaydı da kapatacağım.